Oğlum az bekle. Sofrayı toplayalım da biz de gideceğiz şimdi. Ablan sofrayı toplasın da biz de gideceğiz. Ben bize evi bırakıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayırlı günler olsun arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız bizler de çok çok iyiyiz arkadaşlar. Evet. Ne kadar gezersen gez, nerelere gidersen git. Gel, iş seni bekliyor arkadaşlar. Evet. Dün akşam biz geldik. Bugün sabah fındığa başladık. Allah nasip ederse fındığı toplayacağız bakalım. İnsanlarımız var yanımızda. Arkadaşlar sağ olsun, Allah razı olsun. Komşularımız. Gelin ben oradayken birkaç gün alacak yapmış. Hani emeci usulü. Onlar da bugün toplaşmışlar. Allah razı olsun. Hepsi buraya geldiler. Bugün topluyorlar. Şöyle göstereyim ben. Evet. Kahvaltı verdik arkadaşlar şimdi. Kahvaltıdan kalktılar onlar. Fındığa başladılar. Biz de büyük kızla ikimiz sofrayı toplayıp eve tekrar geri gidip, burada da var evimiz de, burada işte kahvaltı verdik. Burada küçük depo var. Depoda hani su yeterli olmadığı için bulaşıkları falan eve götürüp yerleşeceğiz. Kızlar kolay gelsin. Selam verin bakalım.
Seni çekiyor duruyor bak.
Evet, selam verin bakalım.
Bay bay.
Bay bay. Gelin selam ver.
Taksileri çık meydana, alem kudurdu.
Ela.
Limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene sen ben nasıl geçeyim?
Hey çiftler, selam verin bakalım.
Oldu, kadehler doldu. Taksileri çık meydana, alem
Ürün sende bu sene, altın bunlar.
Ha?
Ürün sende, ürün. Para bunlar, para.
Ben de mi? Garibin işi Allah'ın almış be.
Aynen.
Ela Yeliz tut bakalım, biz de Nilüfer'le bir oynayalım, tut.
Düşe gir al.
Biz böyle işte hem fındık toplarız hem eğleniriz.
Yeliz bir al şunu karşına. Sen kendi de düşe bu.
Dur başla başla.
Vur oynasın zillere,
Tut.
Orası tabii.
ziller gelsin dillere. Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Maşallah, gençlere bak gençlere. Engin'in gençler bunlar. Ankara'nın gençleri bunlar, Ankara'nın.
Allah Allah.
Gençlere taş çıkarıyorlar, taş.
Gel. Gel gel. Hadi yavrum.
İçim bir hoş oluyor seni gördüğüm zaman.
Hem ciddi ciddi oynuyorlar.
Bu ne güzellik böyle, yandım Allah'ım aman. İçim bir hoş oluyor seni gördüğüm zaman. Bu ne güzellik böyle, yandım Allah'ım aman. Vur oynasın zillere, ziller gelsin dillere. Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere. Vur oynasın zillere, ziller gelsin dillere.
Allah'ım ben de
Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Ha ha Nilüfer'e gidiyor.
Dur, 50'lik gençler bunlar, 50'lik.
Ama ne dedi ya? Şuna bak.
Hadi teşekkürler.
Alkış.
Artık sevgimde
Evet kızlar biz gider.
ben sana söylediler
Beni açtın mı?
Evet.
mi? Çok güzelsin gerçekten.
Hadi bay bay.
Vur oynasın zillere,
Yemek 4'te mi?
Anne dördü bırakma acıkıyor.
ziller gelsin dillere.
3.30'da mı? Tamam.
Yeter ki sen razı
3.30'da yemekte görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
ol, ben düşeyim dillere.
Tamam.
12 10 geçiyor.
Vur oynasın zillere,
Tamam.
12, 1, 2, 3.
ziller gelsin dillere.
3'te hazırlama başlar ancak.
Evet. Doğuş hemen şimdi göndereceğim.
Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Ben hemen başlarım. Hadi. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Güle güle.
3.30'da yemekte görüşürüz. Hadi oğlum gel. Hadi oğlum gel. Fındık ağaçta kalmasın. Kadir. Tanesi para, fındık ağaçta kalmasın. Hadi gel oğlum.
Aralarda fındık bırakıyorum anne, ben aramacıya geleceğim.
Tamam.
Kaçsam da hep sevdim yüreğimde.
Tamam kızım. Duydun mu? Kayınpedere duyulur.
Kere gülsen bir
Gelinin ne diyor duydun mu İbrahim?
Aralarda dal bırakıyorum ben
ben.
Aralarda diye fındık bırakıyorum armancığa ben geleceğim diye.
aramacıya.
Sevdim yüreğimdesin, bir kere
Bırakın la bırakın, tamam. Anamacı benden bunlar da geldiler.
Aa bak babanız gece gelirim diye.
vur oynasın zillere, ziller gelsin dillere.
Hadi gel Doğuş, hadi gidelim oğlum.
Ben düşeyim dillere, vur oynasın zillere, ziller gelsin dillere. Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Elif ne yaptın, topladın mı kızım? Hadi. Efendim kuzum.
Tamam, soframızı toplayalım da ondan sonra gideceğiz kuzum. Aşkım sofraları toplayalım. Ondan sonra eve gideceğiz. Ondan sonra... Mavi markete mi? Tamam, baban hangi markete giderse ona gidersiniz yavrum. Elif köpeği yiyeceğim, ben döküvereyim mi? Ver. Elif çok değil mi kız? Ha, çok değil mi kızım? Hem grubu ya açık bir şey dökeydi ya. De sıcak su yok mu tepesinden azıcık dök. Ha, dökme. Azıcık dökeydin ya kızım, kuru yazık hayvana. Tamam, yağlı şey ekmek ama. İstanbul. Oğlum. Gel. Gel. Hadi İstanbul. Oğlum. Evet arkadaşlar, bu da bizim İstanbul'umuz. Buramızın bekçisi. Yiyecek çanağını buraya dışarı koyuyoruz da içeriye götürüyor şeye. Orası gölge oluyor herhalde. Aşağıdan oraya yukarı götürüyor bak. Yine tüylenmiş, tüyünü bir tazeliyor. Efendim, ama güneşte durmayın, tamam, biz sofrayı topladıktan sonra tamam gel. Gel Doğuş, ben onu bakalım da öyle gidelim eve. Hadi. Gel.
İçeride camlar açık mıydı?
Ha?
Camlar açık mıydı?
Bizim oradan cam açıktı.
Niye?
Gidiyor mu şey? Gidiyor mu? Yok be, gitmiyor. Gidiyor mu? Öf. O tarafa gidiyor. Bir şey yapıyor ya. Ne yaptın? Pilavını yaptın mı? Salatanı? Kızım sepetini de hazırla. Hemen soğumadan hemen eritelim. Sepetini hazırla. Hemen bunu tepsiye koyalım. Hiç soğumadan hiç hemen eritelim. Her şeyini hazırla sen.
Biz zaten böyle ötüyoruz.
He?
Bunları ötüyoruz.
He he, böyle eritiriz orada yemiş köşeler tabaklara paylaştırıyoruz. Sen her şeyini hazırla, tabağın, bardağın her şeyini hazırla.
Çay may yapıyor musun?
Çay mı? Çay yaparsa orada şey yaparız. Çayımız da orada var. Tüpümüz var, çayımız var.
Orada çay yok, ben seni demedim sabah.
Çay mı? Bir paket çay alacağız buradan. Şeyde vardı, o mutfakta iki kavanoz vardı orada.
Ben kavanozu birini gittim.
Babanın o dolabında da vardı. Yoksa elektrik kızım.
Başka var mı bilmem ama kavanozun dibini koydum sabah.
Yoksa koyma bir şey madem. Şeye koyma.
Her şeyini hazırla sen. Hemen hazırla, hazır Doğuş. Doğuş bir daha gelecek mi şey? Çuval götürmeye. Evet arkadaşlar. <coughs> Saat 3'e geliyor. 3.30'da demiştik yemek. Kız pilav yaptı, salata yaptı. İçecek almışlar. Yanına ben de mangallık söyledim işte. Oğlanı kasaba gönderdim. Ben de burada şey yapıyorum işte şeyde, tavada. Mangal gibi oluyor bu böyle. Mangaldan yani daha güzel oluyor. Hemen götüreceğiz işte orada misafirlerimize, şeylerimize. Kız orada yapalım dedi. Orası çok sıcak, güneşti. Gölge yeri orada yok. Bir de ateşin sıcağı. Bir de kızım dedim ben güneş, bir de tepemde de güneş. Hani fenalık geçiririm dedim. Ben burası gene gölge. Sen pilavını yap dedim ben. Şeyini, salatanı yap. Ben dedim onu yapıyorum. Hemen buradan sıcağıyla zaten arası çok yok. 5 dakikalık bir yolumuz. Arabayla hemen götürürüz. Bizde durumda böyle işte arkadaşlar. Bizim işimiz, gücümüz, durumumuz böyle. Yani biz böyleyiz. Ne yapalım? Yani işimizin biri bitiyor, biri çıkıyor, biri çıkıyor, biri bitiyor. Olsun. Yani iyi de oluyor, güzel de oluyor, eğlenceli de oluyor. Bazen bir sıcak hani yorucu oluyor, bazen sıcak oluyor. O da artık onlara da artık hepsi dört dörtlük olmaz. Evet arkadaşlar. Sen bana geliyorsun yardıma veya yövmeye. Ben sana gidiyorum. Öyle işte. Biz de böyle işlerimizi böyle birbirimize yardımlaşaraktan veya hani eğer şey yapmazsan insan olmasa yövmeyle mecburen toplanacak yani. Topluyoruz. Çilek bitiyor. Camakenler başlıyor. Camakenler bitiyor. Fındık başlıyor. Fındıktan sonra tekrar yine işte yine camakenlerin kış temizliği. Ondan sonra işte temizlik, kış şeyi, soğanıydı, ıspanağıydı, maruluydu. Öyle şeyler dikiyoruz.
Sıcakta da bir türlü bir sürü abur cubur da yani öyle hani pilavı şeymiş. Hani yemeği o yenmiyor fazla. Ben de dedim kızım yani pilav yapalım, mangal yapalım madem. Bir de dedim içecek alırız. Salata yaparız. Öyle hani duruma göre yarın yemek yaparız arkadaşlar. Cuma günden beri ben yoğum. Cuma günden beri büyük kız kalıyormuş. 3 numara kızla da gelin yardıma gidiyorlarmış işte hani komşulara. Biz de alacağız yerine insan diye. Büyük kız kalıyormuş çocuklarla. Yemekti çocuklar da evdi derken çocuk 3-4 günden beri yani bayağı küsmüş. Anne bugün dedi ben de gidecektim normalde hani onlarla sabahleyin fındığı toplamaya. Anne sen dedi bana dedi yani yardım et dedi. Ben dedi hepsine dedi başaramıyorum dedi. Tabii akşam herkes geliyor, banyo yapıyor, bütün çamaşır çıkıyor, asılacak, toplanacak dediği gibi makine atılacak. Yemek olacak, çocuklar da var. 2 tane 3 numara kızım var. 2 tane de bizim gelinim var. Büyük kızım var, bir tane oğlu. Onunki büyük ama. İki tane de küçük, küçük kızım var. O da burada, o da yardıma gelmiş. Önce onunkini toplamışlar. Ondan sonra da o da bize geldi bugün. Onunkine de kayınvalidesi bakıyormuş işte, o getirmemiş çocuklarını. Allah şükürler olsun yarabbim. Evet arkadaşlar. Etimi pişirdim. Bakın soğan biber attım. Sarımsak attım şimdi tavaya. İşte pişirdim. Evet. Pişirdim. Hazır şimdi. Tarlaya götüreceğim artık. Hadi buyurun gelin beraber yiyelim arkadaşlar. Buyurun. Görüşürüz hadi. Şimdi sepeti hazırladı. Tarlaya götüreceğim inşallah.
Eylül. Elif. Elif. Alsana.
Şöyle şu, şöyle şu ya.
Tutuyorum ben ha.
Bak.
Yok ben tutuyorum hayır.
Tamam özü Allah Allah.
Ben tutuyorum. Eylül. Eylül sen bana
Tamam.
Evet. Geldik. Eylül bana gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel.
Eldiven al.
Elif bana da vereceğim bir şey.
Şu kapıyı açamayım ben. Gerek var mı?
Ver bana elime.
Aç.
Ela! Ela! Hadi gelin, ellerinizi yıkınca da hazır. Hey! Ela! Elif! Burası da güneş mi kızım? İçeri mi koyalım?
İçerisi serin.
İçeri serin değil mi? Kapı açık mı oğlum? Şey, Eylül gözet şey, doğuş. Bismillahirrahmanirrahim. Elif istersen buraya da koyabiliriz ya. Burası serin bak. Elif. Evet arkadaşlar. Geldik, soframızı koyalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. İşçilerin yemeğini ettim. Çaylarını da verdim. Yemeklerini yediler, çaylarını içtiler arkadaşlar. Oradan büyük kızla ikimiz götürmüştük yemeği. <clears throat> Kızım ya sen git eve dedim ya ben gideyim dedim. Hani birimiz gidelim artık birimiz biraz toplayalım dedim. O da anne sen git çocuklarla dedi. Artık o çocuklarla geldim eve. Eylül'ü uyuttum. Mutfağı toparlayacağım arkadaşlar. Evet, buradaki iş ben yani şeydeki tarladan daha çok yani. Evet, göstereyim arkadaşlar. Bakın tarladan gelen bulaşıkları size göstereyim. Bakın bir yığın bulaşık. Bunları gidereceğim. Makineye yerleştireceğim. Bardakları yerleştirdim makineye. Sabah kahvaltısıyla akşam bulaşıklarını, şeyini, bardaklarını. Şimdi de içtiler çay. Onu da yerleştirdim. Şimdi bunları gidereceğim. Bunları da yerleştireceğim. Bakın bir dünya bulaşık. Ondan sonra çamaşırları asacağım. <clears throat> Makineye çamaşır atmıştım giderken. Sabahtan beri bu üçüncü makine çamaşırım arkadaşlar. Ondan sonra makinedeki çamaşırları asacağım işte. Ondan sonra Eylül'ü uyuttum. Eylül uyanır. Öyle arkadaşlar. Bugün de artık bugünkü videomda. Evet arkadaşlar. Bugünkü günümüzde böyle tamamlayalım dedik. Saat 7'yi geçiyor artık. Akşam oluyor. Şimdi birazdan artık onlar da bırakırlar. Ben çocuklarla geldim eve.
İnan yani tarlada olsa insan bu kadar yorulmaz yani. Hani orada daha şey biraz topluyorum, biraz hani biraz şey diyorum. Sabahtan beri inan yani büyük kızla ben analı kızlı çocuklarla evde yemekti, bulaşıktı, yani çamaşırdı derken inan onlardan fazla koşturduk. Şükürler olsun. Yani çok şükür Allah'ıma böyle koşuşturmalar olsun. Allah sağlık, sıhhat versin diye sürece Rabbim bir yerden bir hani keder vermesin, bize şey vermesin Rabbim. Evet arkadaşlar, bugünkü günümü de böyle tamamlamak, paylaşmak istedim. Bulaşıklarımı toplayacağım, makine yerleştireceğim. Ondan sonra artık işte akşam şeyi inemeyeyim dökerim. İşte ondan sonra akşam olur derken çoluk çocuk tarladan gelirler. Evet. Bugünkü günümüz de böyle olsun arkadaşlar. Hepinize selam ediyorum. Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Allah sağlık, sıhhat versin. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenilerinizi beklerim. Yorumlarınızı beklerim. Yorum, abone olmalarınızı beklerim arkadaşlarım. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.